Değerli izleyenler, geçmişte çözüp Tumoz'da paylaştığım bir soruyu sizlerle tekrar paylaşmak istedim. Oldukça uzun zaman önce çözmüştüm. Görselde ABC üçgeninde AD uzunluğu BC ile EB'nin toplamına eşit. 10, 30, 40 açıları varken alfayı saymaya çalışacağız. Çözümün net anlaşılması için verilen uzunlukları ben parametrik olarak yazmak ve özel durumları göstermek istiyorum. Çözüme şöyle başladım. EB uzunluğunu bilmiyorum. Buraya işte A birim diyeyim. BC uzunluğunu bilmiyorum. Buraya da B birim demek istiyorum. Demek ki çözüme şöyle başladım. EB'yi A birim alan bir öğrenci, BC'yi de B alması halinde, o halde AD uzunluğunu A artı B olarak yazabilir. Buradan sonra çizimlerimi şöyle gerçekleştiriyorum artık. Bu kez C bir köşesi C olan, taban açıları 20 derece olan bir ikizkenar üçgen kurabilmek için DB ışınını yeterince uzatıyorum şu şekilde. Amacım özel yapılara girebilmek. DB ışını şöyle uzattım. Peki buradan C noktasından işte BC ile 20 derecelik bir açı yapacak şekilde bir taslak çizim gerçekleştiriyorum. Burada amacım 20-20 açılı bir ikizkenar üçgen kurabilmek. Buraya bir isim verelim. Burası K olsun. Şu açıyı 20 aldım. Bu açıyı da 20 aldım. Böyle bir çizim yapabilirim. Peki 2 20'nin toplamı ne olmuştu artık? 40 olmuştu. Demek ki kurmuş olduğum BKC üçgeni ne olmuş burada? İkizkenar üçgen olmuş. Peki eş uzunlukları o halde sembolize etmeye çalışalım şimdi. Şu parça BK parçasıyla BC parçaları birbirine eşit. Onları parametrik olarak B birim olarak gösterebilirim. Buradan açı dağılımına devam edip yine özel yapılara girmeye çalışacağım. 20 dereceyle şuradaki 30'un toplamından şu E açısı ya da 40 ile 10'un toplamından buraya 50 gelebilir. Burası 50 olmuştur. Bu kez de tepe açısı 20 derece olan bir Langley üçgeni kurmak istiyorum. Dolayısıyla bu KD doğru parçasını yeterli miktarda dışa uzatıp taslak olarak bir Langley üçgeni kurmak istiyorum. Şuradan tabanını oluşturdum Langley'in. Buraya da bir isim vereyim. L noktası diyelim. Demek ki KLC üçgeni artık burada Langley üçgeni olmuştur. Langley üçgeninde normal açı dağılımını gerçekleştirmeye çalışalım. Şurada normalde 80 var Langley'den gelen. 30, 10 daha 40, 20 daha 60. Demek ki buraya 20 gelecek. Peki o halde şu D açısı da artık 80 derece olmuştur. Şu 80'i buraya yazabilirim. Demek ki biz tekrar bir Langley daha kurmuş ve görmüş oluyoruz. Yani LLC üçgeni de burada Langley üçgeni olmuştur. Ve yine burada biz DLC üçgenindeki eş kenarları parametrik olarak yazmak isteseydik, diyelim ki burası C birim olsaydı şurası da C birim olurdu. Ancak ELC üçgeni taban açıları 50 derece olan bir ikizkenar üçgen olduğundan dolayı demek ki burada artık ELC üçgenindeki EL uzunluğu da ne olacaktır? EL uzunluğu da bu da C birim olacaktır. Yaptığımız işleri sıralarsak çözüm inşasında BKC'yi kurduk biz. BKC'yi kurduk. Sonra peşinden KLC'yi kurduk. Sonra da işte EL uzunluğunun C birim olduğu geldi. Özel üçgenlerden bu geldi. Yani inşaat sıralamasında bunlar yapıldı. Şimdi buradan devam edelim. O halde artık Langley'de çalıştığımıza göre KL uzunluğu ile KC eşit olmuştur. Bunlar artık parametrik olarak ne kadar olmuştur? KL'nin uzunluğu yazarsak B var, A var, B var, A var, bir de C birim var. Çünkü biz C'yi şurada görüyoruz. EL'de görüyoruz. Demek ki şurası da A artı B artı C birim olmuştur. Dikkat edersek şimdi KC'nin tamamı A artı B artı C birim olmuştur. AC'nin tamamı da aynı olduğundan dolayı demek ki KC ile AC eşit oldular. Artık K'yı A'ya birleştirecek olursak burada özel bir üçgen, yani eşkenar üçgeni görmüş ve kurmuş oluyoruz. Çünkü tepe açısı 60 derece olan ikizkenar üçgenden bahsediyoruz. Bu da ne olmuştur artık? Eşkenar üçgen olmuştur. Yani şu kenar artık A artı B artı C oldu. Şu kenarın tamamı A artı B artı C oldu. Şu kenar da A artı B artı C oldu. Yani eşkenar üçgen kurduk burada. Elde ettik. Peki buradan yine devam edelim çizimlerimize. Burada eşkenar üçgendeki artık özel yapıları kurmaya, görmeye çalışalım. Örneğin bu eşkenar üçgende EC'nin görevine bakalım şimdi. EC'nin görevine baktığımız zaman EC açıortay doğrusudur, kenarortay doğrusudur, simetri eksenidir. Dolayısıyla EC'nin böyle bir konum olduğuna göre burada artık şunu kırmızı kullanarak göstereyim. Bu noktanın, E noktasının taban köşeleri K'ya ve A'ya olan uzaklıkları eşit olacağından dolayı biz artık bu E noktasını A'ya ve K'ya eşit uzaklıkta göstermek için burada kırmızı renk kullanmak istiyorum. Bu parçalar artık birbirine eşit parçalar. Şu kırmızıyla göstermiş olduğum parçalar. Bunları da rahatlıkla görebiliriz. Bunlar simetri ekseninden geldi. Ona artık başka bir işaret kullanmaya çalışıyorum. Evet. Artık sorunun cevabı ortaya çıktı ama yine de çizime biz devam edelim. Şu parça ile şu parçanın eşit olduğunu gördük biz. Peki o halde eşkenarda çalıştığımıza göre şu parça artık ne olmuştur? 60'ın parçalarından biri 20 ise diğeri 40 olmuştur. Peki biz burada EK uzunluğunu yazarak göstereyim. EK uzunluğunu EA'ya eşit bulduk. EA'ya eşit bulduk. Oysa ki EK'nın uzunluğu A artı B birimde. O zaman buraya da yazmam gereken uzunluk A artı B olmuştur. Demem o ki bu defa biz tekrar EDA üçgenini Langley kurmuş oluyoruz. Yani burada EDA üçgeni tekrar ne olmuştur? Langley üçgeni olmuştur. Buradan Langley'deki açı dağılımını yazarsak 80 tabanlarda var. Burada ne vardır? 20 vardır. Bu kez de başka bir renk ile şunu ön plana çıkartmaya çalışayım şimdi. Örneğin başka bir renk kullanayım. Burada B noktasının K'ya ve C'ye uzaklıkları eşit olduğundan dolayı demek ki şu renkle çizmiş olduğum, son renkle çizmiş olduğum AB de simetri doğrusudur. Bu da bir simetri doğrusudur. Çünkü B noktasının K'ya ve C'ye olan uzaklıkları eşit olduğundan dolayı demek ki AB de simetri doğrusudur. Simetri doğrusu aynı zamanda açıortaydır, kenarortaydır, yüksekliktir. Demek ki şurası artık ne olacaktır? 30 derece olacaktır. Sebep çünkü eşkenarda bu simetri doğrusu olduğunu görüyoruz bunun. Onu biraz daha renkli olarak çıkartmaya, ön plana çıkartmaya çalışayım. Şu renkli çizmiş olduğum doğru simetri doğrusudur. Dolayısıyla artık sorunun cevabı buradan evrilmiştir. Bu cümlede AB ışından sonra oluşan açı dağılımından bu açıortay olduğundan dolayı 30 eşittir alfa artı 20 ifadesinden alfa açısını 10 derece olarak bilmiş bulmuş oluruz. Umarım anlatabilmişimdir. Burada sabırla şu simetri doğrularını görmek gerekiyordu. Bunlardan birisi yeşille çizmiş olduğum doğru simetri doğrusuydu. Bir de diğer Eflatun'la çizmiş olduğum doğru simetri doğrusuydu. Uzunlukları parametrik olarak harflendirince özel yapıları görmek zor olmadı. Umarım anlatabilmişimdir.